Bugün önemli bir gün biliyorsunuz. Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak saatler on dördü gördüğünde. Karar piyasalara nasıl yansıyacak? Hemen stüdyo konuğumuzu tanıştırayım sizlerle. İstanbul Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sefer Şener bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun yayına katıldığınız için. Uzaktan bağlantımızsa ekonomist Mert Başaran bizimle birlikte. Mert merhaba, hoş geldin yayına.
Merhabalar, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum sen de katıldığın için. Hemen bir beklentilerinizi alayım. Ne olur ne biter? Merkez Bankası faiz kararını bugün hangi yönde açıklar? Bir tahmin alalım. Sonrasında on dörtte bakalım kimin tahmini tutacak. Mert, ilk senle başlayalım.
Ee, benim tahminim e, döviz kurunun e, seviyesinin aşağı aşırı düşmesini istemeyecekleri için, çok da gitmesini istemeyecekleri için ama buralarda böyle biraz durmasını e, ta, isteyecekleri için, daha sağlıklı olduğunu düşündükleri için bence e, yirmi civarına çıkarıp oralarda böyle biraz daha alıştıra alıştıra gideceklerini düşünüyorum. Çok sert bir şey e, yapacaklarını düşünmüyorum şimdilik.
Pekala. Hemen bir de Sefer hocamıza soralım. Hocam siz ne bekliyorsunuz?
Evet tabii, yani bütün piyasanın beklentisi yüksek. Açıkçası yabancı kurumlar yirmi ile otuz beş aralığında tahminlerde bulunuyorlar. Ancak bu kadar yüksek oranlı bir faiz artışına gideceğini düşünmüyorum ben açıkçası. on üç on beş aralığı en fazla. Yani gidilebilecek tabii ki iki yüz üç yüz baz puanlık yön verebilir diye düşünüyorum ama tabii bu tahminleri yapıyoruz ama inanın sürpriz olacak.
on üç on beş aralığı.
Çünkü ilk defa yeni bir Merkez Bankası Başkanımız var. Yeni bir e, tabii ki yani burada sürpriz kararlar çıkabilir ama piyasaların derinden etkilenmemesi adına çok yüksek oranlı olacağını ben düşünmüyorum açıkçası.
İlkleri yaşıyoruz. İlk kabine var. Evet. Bir de iletişim dili de önemli deniliyor. İletişim dili ne kadar önemli sence Mert Başaran burada?
E, tabii ki çok önemli çünkü her şey beklentiler. E, borsada da, piyasalarda da her şey, çok güzel bir söz vardır. Beklentiler alınır, gerçekler satılır. Yani ben de mesela hocam gibi yirmi bile demeyecektim. on üç on beş demekten yanaydım. Çünkü daha doğrusunun öyle olduğunu düşünüyordum. Ama o kadar çok kırk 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 pompalandı ki, otuz beş pompalandı ki yani son e, iki gündür inanır mısınız? Mecburen Twitter'da, YouTube'da çekim yapmak zorunda kaldım. beş yüz kişi falan aradı beni.
Gördüm.
Şöyle diyorlar insanlar. E, ya biz dolar inanılmaz faiz artacakmış. Dolarımızı hemen satalım. Sonra yerine alttan koyabilir miyiz? Yani böyle bir inanılmaz bir beklenti oluşunca tabii bu beklentiden dolayı belki on iki on üç yapılırsa o beklenti karşılamayacak diye böyle yirmiye çıkarılabilir diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten beklenti yönetmek çok önemli. Bir de birdenbire sert bir şey de yapmak kolay değil. Yani yıllardan beri faizin arttırmanın yanlış olduğunu söyleyip de birdenbire çok faiz arttırmak da tabii kolay değil. Böyle yavaş yavaş, yumuşak yumuşak, çok hissettirmeden kademe kademe yapmak daha sağlıklı olacak.
Evet, şimdi ilk olduğu için de önemli dedik. İletişim dili de önemli dedik. Yaklaşık bir dakika sonra da Merkez Bankası kararını açıklayacak. Ee, hocam iletişim diliyle ilgili siz ne söylersiniz? Deutsche Bank da söyledi, yani bu iletişim dilinin çok önemli olduğunu söyledi ve faizin yüzde yirmiye çıkarılmasını beklediklerini e, ifade etmişti.
Şimdi iletişim dili kesinlikle önemli ama iletişim dili şu demek değil.
Piyasanın beklentileriyle birebir orantılı bir faiz artışı ya da düşürülüşü değil iletişim dili. İletişim dili tam tersine şeffaf olabilmek, önceden biraz öngörülebilir olabilmek. Yani iletişim dilinden kastımız bu aslında. Ee, şöyle söyleyelim, mutlak surette Merkez Bankası verilerle hareket edecek. Yani böyle piyasada otuz, kırk, yirmi havada uçuşuyor. Yani bu şekilde kesinlikle merkez bankaları hareket etmez. Elindeki verilere bakar. İletişim dilinin de gelecekte ne olacağını belirleme açısından önemi çok fazla. Yani sadece bugün faiz kararı değil, o metinde, Para Politikası Kurulu metninde hangi mesajları vereceği önemli. Yani gelecek beklentisini nasıl yönlendireceği önemli Hande Hanım.
Evet, o metin önemli elbette. Hı hı. E, şimdi gözler faiz kararında, hala bekliyoruz Merkez Bankası'nın faiz kararını değerli izleyiciler, ama iletişim dilinin de çok e, önemli olduğunu e, bekledik. Şimdi piyasalar, piyasalarda bekliyor. Öncesini bir konuşalım Mert Başaran. E, piyasalar şu an için nasıl? E, elbette Merkez Bankası'nın kararını bekliyorlar ama nasıl ha- e, hareket düzeyi?
Ya şimdi herkes şöyle bir, dediğim gibi bu algı doğrudur yanlıştır demiyorum. E, çoğu insan ekonomiyi de çok bilmeyenler tabii e, böyle bir korkuyu sardı. İşte birden çok faiz artacak. Faiz artınca işte konut acayip düşecek, borsa acayip düşecek, dolar acayip düşecek. Böyle bir korku oluşunca böyle insanlarda aşırı şekilde tedirginlik var. Yani ben dün hatta şöyle bir şey söyledim. Yani Fenerbahçe Galatasaray derbisi gibi böyle insanlar inanılmaz şekilde ilk defa böyle bir Merkez Bankası kararını yıllar sonra bekliyor. Herkes bunu soruyor. Ee, bunun bir an önce tabii netleşmesi çok rahatlatacak piyasayı, ne olursa olsun. Çünkü en azından sonuçlanacak, beklenti şey olacak. Dedi, hocamın dediği gibi tabii arkasından e, açıklamalar da çok önemli. O beklentiyi nasıl yönetecekleri de önemli. F E D de aynısını yapıyor çünkü sonuçta faiz arttırıyor veya düşürüyor ama açıklamalarla çok daha böyle beklentileri yönetebiliyor. Güveni, şeffaflığı ve gelecekte herhangi bir risk durumunda e, liyakatli şekilde davranacağını ekonominin normlarına göre.
Evet, Mert Başaran, Merkez Bankası faizi altı yüz elli baz puan artırdı. Ee, hemen bunu da iletelim. Merkez Bankası yirmi yedi ay sonra faiz artırdı değerli izleyiciler. Merkez Bankası faizi altı yüz elli baz puan artırmış durumda. Ee, hemen bağlantıda gerçekleştireceğim ama ilk yorumlarınızı hemen kısa kısa alayım, sonrasında devam edelim. Ee, Merkez Bankası yirmi yedi ay sonra faizini artırdı ve altı yüz elli baz puan hocam.
Ve nereye geldi? on beş puana geldi. Şu anda on beşe gelmiş oldu Merkez Bankası.
Evet, on üç on beş aralığı demiştiniz siz.
Evet, ne dedik? on üç on beş aralığı dedik. Üst limitten artırmış oldu. Yani bizim tahminimizin en üst limitini artırmış oldu. Demek ki yani piyasada böyle otuz beşli kırklı rakamlar konuşuldu. Yabancı kurumlar tarafından bunlar söylendi. Ee, ama Merkez Bankası'nın önüne gelen veriler şu anda en azından altı yüz elli baz puanlık. Şimdi metni de göreceğiz. Burada vereceği mesajlar bundan sonrası için çok önemli. Yani bu süreç devam edecek. Çünkü neden devam edecek? Reel faizler piyasada biliyorsunuz. Yani bunu herkes biliyor artık.
otuz otuz beş civarında şu anda reel faizler. Zaten beklentiler de onun için üst seviyelerden böyle fiyatlanmaya başlandı.
Evet.
Ama gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası da tam bizim söylediğimiz gibi kademeli artış trendine girdi.
Evet.
Ee, Ancak o metni görelim.
Hocam bir Merkez Bankası faizi yüzde on beşe yükseltti dedim.
Evet.
E, muhabir arkadaşım bekliyor bizi Merkez Bankası'nın önünde, Sertaç Murat Koç. E, ayrıntıları alalım, sonrasında değerlendirmelere devam edeceğiz. Seni dinliyorum Sertaç.
Piyasalar merakla bekliyordu. Beklenti de faiz baz puanın artırılacağı, yani faizin artırılacağı yönündeydi. Öyle de oldu ve altı yüz elli baz puan artırılarak yüzde sekiz buçuktaki faiz yüzde on beşe çıkmış oldu. Politika faizi sabah saatlerinde başladı. E, politika Para Politikası Kurulu toplantısı ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın ilk kadın başkanı Hafize Gaye Erkan Başkan'da yapıldı ve dört saatlik bu toplantının ardından demin de ifade ettiğim gibi tam altı yüz elli baz puan artırıldı politika faizi ve yüzde sekiz virgül beşteki, yani yüzde sekiz buçuktaki faiz oranı da yüzde on beşe yükselmiş oldu. Böylelikle aslında beklenti bu yöndeydi. Şimdi bir de gözler karar metnine çevrilmiş olacak. Hem dünya hem de yurt içindeki piyasaları, yurt içi ve yurt dışı piyasaları Hafize Gaye Erkan'ın bu artışta kullanacağı o karardaki dile de odaklanmış olacak ve piyasalar bundan sonra e, seyrine devam edecek yeni faiz oranıyla diyebiliriz. Siz de söylediniz, tam yirmi yedi ay sonra e, artırıldı bu faiz oranı. En son Mart iki bin yirmi birde yapılmıştı faiz artırımı ve şimdi tam yirmi yedi ay sonra da Haziran iki bin yirmi üçte yapılmış oldu. altı yüz elli baz puanlık artışla politika faizi yüzde sekiz buçuktan yüzde on beşe yükseldi.